Beşincisi yapılan Craftİstanbul El Sanatları ve Tasarım Fuarı'ndayız. Enstitü İstanbul İSMEK standlarında bu yıl 220 parça ürün sergiliyoruz. 30 farklı eğitim alanından gelen ürünleri ağırlıklı olarak katılımcılarımız yaptı.
Craft İstanbul'un 5. buluşmasında biz de burada geçmişten günümüze İstanbul ve el sanatları üzerine bir söyleşi gerçekleştirdik. İstanbul'un tarihsel serüveni içerisinde Bizans'tan Osmanlı dönemine ve Cumhuriyet dönemine kadar el sanatlarının bu süreçte izlediği serüvene kısa bir bakış atmak istedik sizlerle. Aynı zamanda Enstitü İstanbul İSMEK bünyesinde İstanbul Tarihi Şehir ve Mekan Kültürü eğitimlerimizde hem bu bilgilere hem de daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Sizleri eğitimlerimize bekliyoruz.
Somut olmayan kültürel mirasımız çarpana dokumayı deneyimlemek için Craftİstanbul Fuarı'nda buluştuk. Bu eğitimimizi ücretsiz olarak almak istiyorsanız sizleri Enstitü İstanbul İSMEK merkezlerimizde bekliyoruz.
Sergilerimizi gezdim, çok beğendim. Hocalarımız ve öğrencilerimiz çok çok güzel şeyler yapmışlar. Hepsinin eline koluna sağlık.
Merhaba, bugün Craft İstanbul'da bir söyleşi düzenledik. Söyleşimizde sanat tarihi boyunca sanatın ve zanaatın ilişkisini inceledik. Antik dönemden modernizme, sanat tarihi içinde zanaatın dönüşümlerini işlediğimiz bir seminer gerçekleştirdik.
Sergi sınıfına katıldım ve bu eseri hazırladık. Eserimin adı Duyguların Kırılması. Bir ev aksesuarları markasında çalışırken müşterilerin kırdığı, mağazadaki sorumlu arkadaşların kırdığı kırık ürünleri toplamakla başladı süreç ve sonunda böyle bir eser ortaya çıktı. Craft İstanbul'da eserimin sergilenmesine fırsat verdiği için Enstitü İstanbul İSMEK Kurumu'na ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.